Merhaba sevgili Bilecik halkı. Bugün sizlere 41 dikiş büyüsü hakkında bir video paylaşıyoruz. Bazı kimseler bu büyüyü 41 dikiş büyüsü olarak adlandırsa da yaygın olarak bilinen adı dikilen büyü olarak bilinmektedir. Bu eski büyülerden insan ruhunun derinliklerine yıkım ve etki bırakabilecek bir büyü cinsidir. İnsanlar Yahudilerin zamanından beri dikiş büyüsünü bilmektedir ve birçok insan bunu kullanmaktadır. Bu büyü kesinlikle kara büyüdür ve İbranice kitaplarda yer almaktadır. 41 dikiş büyüsünün tarihi oldukça eski bir uygulama olmasına rağmen bir dikiş büyüsü bugün hala kullanılmaktadır. Bu, İslam öncesi dönemde Yahudiler tarafından yazılmış bir büyü cinsidir. Ancak zamanla havas biliminin bir parçası olmuştur ve İslam coğrafyasında da kullanılmaktadır. 41 dikiş büyüsü hakkında daha fazla bilgi ve detaya ulaşmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon ve e-mail adresi üzerinden Medyum Lebibe Hoca'ya ulaşabilirsiniz.